Turus varken dalarsan benim götü ikiye ayırır bunlar. Ya stability'den falan ben ayrılırım yani, adama kalmaz.
Yarına kalsa da yanına kalmaz.
Belki batırmış olabilir.
İnşallah. Arkadaşlar salmayacağım.
Baba seni takip ediyor hala. O yayını falan.
Lan pezevenk moderatörüm ne bok yiyeyim. Aa.
Tabağı da yiyeyim mi? Eray leblebimi yedin. Sen de boku yedin kardeşim.
Boğazında kalsın.
Ben leblebi yedim. Sen de birazdan yarrağımı yiyeceksin.
Hadi yedir yedir. Hadi. Hadi.
Geliyorum oğlum, sayende Katalonya'yı falan ezeceğim önce. Oradan da toprak alabileceğim.
Al al.
Teşekkür ederim, aslında bana bir yönden iyilik ediyorsun.
Umurumda değilsin şu an.
Eray üç sene zamanın kaldı.
Umurumda değil.
üç sene zamanın var kardeşim.
Ülkeyi zaten siktim ben, bir daha bu ülkeyle oynamam zaten.
Ben bir şey yapmadım ki oğlum senin ülkene.
E sayende sikildi ülke, senin kor senin buyruğun altına girme korkusundan ülkeyi bok ettik. Ülke kendi kendini sikti.
<laughs> Korkum bile yetiyor abi.
<laughs> Ulan o senin ayıbın.
E sen karımı siktin.
<laughs> Öyle deyince hoş değil Eray. Personel yiyin Eray.
E personel sikiş diyelim o zaman. Allah Allah.
Profesyonel. Belki de profesyonel sikmişimdir Eray.
Tarihe geçiyor değil mi böyle? Tarihe geçiyor şey.
Ülkeler arası diplomasiye bak, karımı sikti.
Samed Güngör.
Sen niye benim karımı siktin ya? <laughs>
Samed Güngör.
Ülkeler arası diplomasiye bak hakikaten ya.
İngilizlere karısını siker. Ve bu büyük bir savaşın başlangıcı oldu.
<laughs>
Karımı siktin davası.
Ee, hasta Grev Geray ver.
Savaşla bitti.
Ee, abim E U dört mü daha çöp, Hearts of Iron dört mü daha çöp?
Ha?
Hearts of Iron dördü seviyorum ya. Sanırım E U dört daha çöp.
Bence ikisi de çok.
Hearts of Iron dördü bir tık daha fazla sevdiğimi fark ettim az önce. Kapa kapa bu yayın toplanmaz. Yok abi, ben Eray'ı köpeğim yapıp öyle kapayacağım.
Kapatalım ve sonrasında bir ayrıca bir Custom Nation açalım.
Öf! Üç yıldız general. Aman Allah.
Zira ben bir daha bu devlete girmem. İstemiyorum artık bunu.
Ya ne kadar güçlüydün, o kadar şey yapıyordun.
Hmm.
Bu nasıl böyle oldu?
Eray. Geliyorum Eray. Kanka az kaldı biliyorsun değil mi? Yani doksan yedi senesindeyiz.
Geliyorum yavaş yavaş. Ya tükürüklerin falan etki etmeyecek, onu bil de.
Sana değil zaten, sucuğa attım.
Hı.
Balgamlı sucuk.
Güzel bana yetiyor ha.
Eray.
Sus lan sucuk.
Kardeşim. Kardeşim yanılmıyorsam yarrağı yedin.
Abi bana ettiği küfürü söyleyeyim mi?
Hı. Ne dedi sana?
Ee, United Nation'da sucuk şey demek diyor. Bok demek diyor.
Ya.
Nimete de hakaret etmiş. Bu kafiri dövmek artık şart oldu.
Değil mi?
<laughs> Yes.
Kanka elaylarım arasında kimler var? Bir bakmak ister misin elaylarım arasında kimler var?
Provence, Apulia, Noriland, sucuk.
Yayında görür birazdan.
Yani. Yani.
Ya bu devletler senin sonun olacak devletler. O, o yüzden diyorum.
Yo, Apulia savaşa gelmeyecek.
Abi sucuğu bir beş dakika sayma.
Noriland gelse dahi bir şey yapamayacak.
<laughs> Emin ol, emin ol öyle olacak.
Noriland gelse ne yapacak?
Sucuk geliyorsun değil mi?
Asker asker çeksem ne yapabilir ki?
Abi hemen değil.
Ben de sana asker çekerim Eray.
Asker çeksem ne yapabilir ki?
Evet.
Geleceğim de hemen değil. İsyanlarım var.
Ulan Ural Altay dağlarına bir ele alıyorum lan. Yiyorsa o dağları.
Eray kime elay alırsan al.
Birinci Dünya Savaşı başlayacak.
Bundan kaçışın yok.
Umrumda değil.
Bundan kaçışın yok. Bak ülkeyi ellerini kaldırıp salarsan yaşamana izin veririm.
Hayır. Abi bir Türk beyliğinin boyunduruğu altına girmektense dikenli tellere yırtar parçalarım kendimi daha iyi.
Salak. Sen de Türk beyliğisin.
Değil.
Bir de Türklüğünü reddetti. Ege.
Abi ben de
İngilizim da ben, ne Türk beyliği.
Getir. Getir.
abi ben de Arap.
Ne? Arap mısın?
O da Arap yani, Allah Allah.
Nani?
Adamın yaptığı artistliğe bak. Türklüğünü reddetti.
Abi
Türk değiliz ki. Ben İngilizim, adam Arap.
Türk sensin galiba.
Biz Türk'üz ulan. Harbiden lan kültür grubu tek Türk olan ben miyim?
Ya da nasıl? Evet.
Aa bu lavuk İngiliz.
Bu da Arap.
Bir ben Türk'üm.
Bu da Maşkari. Veya neyse artık.
Sen de Arapsın.
Bak abi.
Nani? Eray son bir senem.
Uzun uzun kavaklar.
Son bir sene sana girecek o kabaklar.
Görünüyor. Babuşlar.
Eray bir şey soracağım. Orduna top bile basmamışsın. İçinden nasıl geçeceğim biliyor musun?
Hey ya bir de şey falan diyor böyle top basacağım şuraya.
Ah, Eray, Eray, Eray. Tek yiyeceksin Eray.
Ordumu görürsen ya atarsın tekini.
Ana karanı öyle bir siege'leyeceğim ki böyle hani önce şey böyle yardakçılarını döveceğim yanındaki.
Bu arada at barış, anlaş barış anlaşmalarını asla kabul etmeyeceğim.
Onlardan toprak alacağım. Mis. E, eksi üç stability'den falan patlarsın yani.
Vermeyeceğim.
En nihayetinde ülkem benim olacak kanka.
Olsun. Olsun. Patlayayım. İstersem içimden on bin tane ülke çıksın. Ben sana da gene de yar olmam ki.
Abi bence bu sana vermeyecek.
Aa, eşek gibi kabul edeceksin kanka.
<laughs> Vermeyeceğim. Yeni mi anladınız?
Ya mecbur kabul edeceğim.
Hayır.
Ülkedeki analizciler bu sonuca vardı bizim.
Vermeyeceğim yani.
Kanka mecbur kabul edeceksin ya bu arada.
Hayır. I-ı.
Yani kabul etmemek gibi bir şeyin yok, lüksün yok.
Etmeyeceğim.
Ege. Askerlerini hazırla, Astrakan üzerinden Pskov'a gidiyorsun.
Abi bir hemen gitmesem ben bir isyanlarım
Bir sene var, bir sene var balım, daha rahat bir sene var.
tamam bir korulansın da benim yerler.
Eray bu arada delikanlı gibi savaş, savun ülkeni kanka, ben alacağım seni yani.
Bayağı yedim.
Öyle yok ben e, şey yapacağım, ölsem de vermem falan. E, yok öyle baba, onu sal.
Tamam. Adam gibi savaşacağım zaten.
Eyvallah.
Ama adam gibi barış yaptıracağım.
Ama kaybettiğinde barış anlaşmasını imzalayacaksın yani.
E hadi bakalım. Aç savaşı.
Nasıl atayım ulan, daha bir sene var.
E bir sene. January'da bitiyor işte.
Ben savaşa biraz geç katılacağım dediğim gibi. Bir korularımı yapayım.
Olur.
Bak biz çok kalabalığız.
Değilsiniz. Baktım sayınıza.
Olsun.
O sesindeki titremeyi hissettin mi abi?
Hissettim hissettim. Eray.
Heh.
Kanka ee, şu şey tarafındakiler kimler ya, bir saniye. Şunlar kim? Ha, Bretonlar. Eray sende bir Bretonların isyan etme zamanı gelmiş galiba ya. Bir baksana ona.
Bak iyi.
Galiba Bretonların isyan etme zamanı gelmiş ya.
İsyanlarımız geçecek.
Yok etmiyorlar.
Şu an otonomi falan basıyor değil mi?
Hayır.
Ülkeyi değil mi oraya böyle vasal oluşturuyor.
<clears throat>
Hadi aç artık savaşı.
Sana ne lan, istediğim vakit açarım savaşı, Allah Allah.
Götüm yemiyor demiyordu.
<laughs> Oğlum bu ne yapmış lan? Ege şunun şeylere bak, helaylara bak. Vay amına koyayım, o ne?
Hayır hayır.
<laughs>
Göt korkusu basa bela kardeşim.
Tamam sen o eksileri yiyerek yaşa, ben yani o çocuk yaşadığı sürece ben sana geleceğim ki yedi seneden önce çocuğun kafayı da vurduramıyorsun.
Umurumda değil. Umurumda değil.
Vurduruyor değil mi böyle?
Kaldı ki e, sırada tahta geçecek adam da benim heir'im. Sen denizcilikte falan geri kalacaksın.
Olsun.
Ben er geç sana gireceğim yani. Hiç sıkıntı yok.
Umurumda değil.
Umurumda değil.
Ayrıca e, neden sana dalmak zorunda olduğumu düşündün ki?
Yani belki korku.
Tek tek elaylarına dalarım ve <laughs> yani gelmezsen de.
Madem öyle ben geliyorum lan ülkeyi boka batma pahasına. Yürüyün.
Aman Allah'ım.
Aa hadi bakalım. Kimler geldi?
Yürüyün Telloğulları, bir tek o geldi. Siktir et.
Hiç kimse gelmedi lan.
Olsun. Yürüyün. Ah siktir, kimse mi gelmedi?
Eray sana kimse gelmedi lan.
Nani? Nani?
Bana koalisyon giriyor ama.
Nani? Kimse gelmedi mi?
Eray kimse gelmedi sana yardıma.
Eray. Bir sigara yak üstüne.
Paket kalmadı. <laughs> Ananı sikim geliyor. Ee, free barış. Ee, barışalım.
Köpeğim ol barışalım.
Barış. Barış. Ee, siz, siz Türkler nasıl diyor? Gerçi Türkçesini söyledim amına koyayım, daha ne diyeyim. Tam barış kabul ediyorum.
Köpeğim olacaksın, kabul mü?
Kabul.
Oo bir saniye, Katalonya Belgi Bey gelmiş. İyi, kabul ediyorsan sıkıntı yok kanka.
Belki üstümüzden bir Samet geçer.
Belki mi?
Kanadından bir top düşer.
Oğlum ülkesinde isyancı falan da var lan.
Benim şu an korktuğum tek şey koalisyon. Üç devlet var.
Umurumda değil şu anda.
Silvan, Mardin, Luristan. Mardin su, Silvan su, Luristan ananı satayım. Bunlar küçük.
Eray.
Hı.
Öldüğünü kabul et. Bu savaş bitsin.
Ben şu an zaten ben zaten şu an boku yerim. Eksi beş stabilite, eksi beş stabilite güzel.
Eksi beş stopu.
Sen düşün, eksi stabilite. Kabul et. Neyinim ben artık senin? Hiçbir şeyin olmadım.
Hiçbir şey. Ulan Conquest Defeated'dan yapılmıyor muydu?
Hayır.
Hayır.
Neyden yapılıyordu?
Union of bir şey yazar.
Personal Union diye.
Bir şey bir şey Union yazar.
Abi sen.
Kardeşim madem eksidesin bir tur daha dalar mısın? Bir saniye. Mallık yaptım da galiba.
Lan siktir git.
Bir tur daha dalabilir miyim?
Lan yürü git.
Beynimi siksinler ya.
Abi bir isim vardı. Yapacağı tek şey vardı ya.
Unuttum. Unuttum lan. Ulan o kadar da hazır. Neyse kanka.
Ya ben ülkeyi boku bokuna mı boka soktum?
Bir daha dalsana.
Evet.
Manyak psikopat.
Eray.
Mehmet abinin oyunu bilmediğini hesaba katamadım.
<laughs> Eray Eray bir daha dalar mısın rica etsem?
Ben de... Ya yürü git. Sen dal. Zaten direkt kabul edeceğim, dal.
Dalamam Eray. <laughs> O kadar eksi stability ülke batarsan zaten batmışsın.
Lan hayır.
Ya dal da gel boyunduruğum altına gel.
Lan yürü git, eksi stabilite istemiyorum, git.
Lan zaten eksi de stability'in gel ne olacak gel.
Hayır. Değil, eksi de değil. Stability full direkt sıfırladım. Ne bileyim böyle bir mallık yapacağını.
Kusura bakma, mal olacağını düşünemedim.
<laughs> Mall of the Year ya.
Kanka bir saniye bari bir şey atayım. Kormor claim claim bir şey atayım. Dalamıyorum böyle. Oğlum dalma sebebim gitti lan elimden.
Vallahi
Aa, o zaman da yapamazsın ki köpek. Tekrar claim throne yap.
Claim throne gitmiş.
Tekrar yapabiliyor musun?
aman Allah.
Yapamıyorum. Eray kurtulmuşsun kanka.
Oh.
Abi benim böyle bir alayım yok ya.
Siktir etmeden önce boka battık kaç.
<laughs>
Ben böyle bir alayı tanımıyorum.
Adam, adam kurtuldu lan. Adam vermeye razı oldu, kurtuldu lan. Tamam neyse, bu da tarihin tozlu raflarında artık. Yani bilmiyorum ne savaşı olarak geçecek.
Abi
Angus oğulları Beyliği'nin <laughs> savaşı mı ne diye geçecek bu ya.
Abi tarih kitaplarında çocuklar bunu okuyup dalga geçecek.
<laughs> Yani hani <laughs> vasallamak için dalmıştır ama vasallamadan gitmiştir. Niye hocam? Biz de bilmiyoruz. Herkesin aklında bir soru işareti, tamam mı? Hani şey gibi
Tarihçiler araştırıyor.
İnşallah bir anlaşma imzaladı.
işte şey gibi böyle şair burada ne anlatmaya çalışmıştır? Ben ne bileyim amına koyayım hani.
Böyle tarihçi araştırıyor böyle.
Şair miyim amına koyayım ben? O zaman burada mıydım?
Eray yalnız galiba sen ülkeyi boku bokuna bok ettin ya.
Ay. Evet, sana vermeyeceğim diye boh ettim. Ne bileyim böyle bir mallık yapacağını.
Geçmiş olsun. Oğlum sen benim niye mal olduğumu hesaba katmıyorsun lan?
Ay.
Ay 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 ay.
Ya gene karımı siktiler ya. <laughs> Gene siktiler.
Abi Allah herkesin başına senin gibi düşman versin ya.
Amin.
Kanka yalnız otuz bir K Breton isyancısını ben çıkardım, helal et.
Harap olsun.
Helal et, ben çıkardım onları kazara.
Karısını helal ediyorum peki.
Disaster da var. Oh.
Aa dur lan, o zaman Bretonları bağımsız yapacağız diye dalayım sana. Aa aynen aynen. Bretonları bağımsız yapacağım diye dalabiliyorum.
<laughs>
Ama o kadar da ibnelik yapmayayım lan.
Ya bir git şuradan. Ben bir daha bu save'e girmem bu arada. Bok ettik ülkeyi.
Abi
Bir daha toplanmaz.
Toplarsın toplarsın.
sette oylama yap.
İstemiyorum toplama.
Toplarsın toplarsın, bir şey olmaz, toplarsın.
Toplamak eksi on sekiz dukat.
Abi ben batıyorum. Para gönder.
Ne?
Para gönder batıyorum.
E ben battım bile.
Ne?
Ben kaçıncı borcum bu? Benim beşinci borcum oğlum. Siz benim ne artistleniyorsunuz lan? Ne bakıyoruz artistlendiğime? Açım ben, ölüyorum.
Allah seni ne etmiyor abi. Nasıl helallik ya? Abi ülkeyi nasıl yönetiyorsun sen?
Hadi ben diken.
Ya oğlum bir, bir sus Allah aşkına, rezillik çıktı ya.
Ben dikenli tellere.
Yönetiyor, yönetmiyor değil mi aslında böyle?
Hadi bak.
<clears throat>
Ben dikenli tellere takıp girdim. Samet abi nereye taktı?
Oğlum ben kendi kendime taktım lan. Friendly fire açık kalmış. Kendi kendime vurdum galiba. Neyse kardeşim, olmadı. Koloni atar, mutluluklar dileriz ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Yani bana bu koalisyonda boşuna mı girdi?
Ee, muhtemelen evet.
Abi sen niye kendine ve arkadaşlarına takıyorsun?
Zor bir soru buldum, sordum galiba. Oha, Amerika'yı keşfettim.
Kardeşim! Eray sana düşüyorum galiba. Eray. Alo alo Eray. Eray.
Şimdi siktim belanı, geliyorum lan.
<laughs> Sen <laughs>
Eray, Eray sana düşüyor. Lan adam elli beş yaşında, garanti Eray'a düşüyoruz beyler.
Masa tersine döndü. Kartlar yeniden dağıtıldı.
Evet.
Hadi bakayım, salacak mıyım lan şimdi ben seni? Hadi bakayım.
Salma.
Or
Gel de al lan ülkeyi. Gel de al lan.
Alacağım zaten, götüme koydum.
Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor şu an.
<laughs> Oğlum bu sefer de ben Eray'a düşüyorum ya. Ya nasıl bir save oldu arkadaş bu ya? Nasıl bir save oldu ya?
Eko bugünleri göremedi.
Vallahi Eko bunları göremedi ya. Arkadaşlar ben...
Ve ben hala Rönesans olamadım.
Ağla. Ben bir müsaadenizle işeyip geleyim. Ya Eray'a düşmeden evvel bir hazırlık yapayım bakayım buna hazır mıyım?
Tamam. Bir kontrol.
Ah.
Eray bayağı sevindi, ben hissettim o sevinci.
Sevindim canım, güzel sikmişim karısını. elli beş yaşındaki adam evlense bile nasıl çocuk yapacak? Kalkmaz onunki. Gerçi şimdi ne yıldızlar var da
<laughs>
düşmeye yakın. Yapamaz değil mi lan Ege?
Ya onu bunu biliyorum da benim iki development toprağım var. İki ne ya?
Lan iki mi?
Ülkede manpower yok.
Biri sıfır mı lan?
İki. Evet, manpower.
Vay amına.
O ülkede herhalde erkek yok.
Vallahi yok. Üreğim, sizin oraya bir üretim yapayım mı? İster misin?
Gel gel bir de benim karımı. Herkes birbirinin karısına.
İyi, sana bir şey söyleyeyim mi? Benim koloni atmama gerek yok.
Samet abi senin yerine atar.
Yo yo. Ben buradaki koloni devletlerine teker teker vura vura geç. Ah.
Eray az önce save'i bırakıyordun.
Olsun. Madem Samet abinin karısını siktim.
Böyle deyince hoş olmuyor.
Bence şu an çok hoş oluyor.
Geldim.
Neyse hayrına, hayrına biriniz para atsın, ben batıyorum.
Bat lan bat.
O, Elaylık Dissolve the Aliens. Eray'la Mustafa.
Kırmazsa lan oğlum sen kimi tehdit ediyorsun lan? He, sucuk.
Gel daha kariyerlerle bana bakayım. Biz bir oluruz isinden geçelim.
Mık sucuğu.
E, bu hakaret. Bir dakika. Hakaret.
Eray.
Hı.
Seninle aramızda gereksiz tartışmalar oldu, farkındayım ama personel union'a düşersem alma be.
Aha, aha. Abi kusura bakma. Götünü alacağım.
Ha, Claim Throne'a da gerek yok biliyor musun? Direkt eğer tahta adam geçmezse sen Province'da savaşa tutuşuyorsun.
Güzel.
Pro...
Sucukla canavarın da arasını bozduğuma göre
<clears throat>
Abi bana teklif gönderdi.
artık müttefik değilsiniz.
Ben de kabul ettim.
O da kabul etti.
Size mutluluklar, ben burada kendi kendime Hintlileri döveceğim.
He he.
Ulan United Nation. Ulan United Nation. Yanlış yaptın lan. Nerede o eski winli yayınlar? Spastik ağla demiş Barış abinin yirmi altıncı ayı. Barış abim yirmi altıncı ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Vınlı yayınlar. Evet abi. Vın'da sürekli şey oluyordu. Eray bana biriniz artı verin ya da vermeyin.